Mihrimah, ay parçam benim. Sen her gün biraz daha güzelleşiyorsun.
Güzel olduğu kadar akıllı da sultan.
Benim bütün torunlarım öyle. Allah uzun ömürler versin onlara. Bahtları, yolları açık olsun. Darısı Hatice'min başına inşallah.
İnşallah.
Bir sıkıntın olursa haber ver. Daye hemen halleder.
Sağ olun validem. Gelmekle bana büyük şeref verdiniz. Esma. Gel. Çocukları al, götür. Biraz hava alsınlar. Sonra Nigar Kalfa'ya haber ver. Hemen gelsin.
Hünkârım.
Pargalı bak Eflatun ne demiş? Kötülüklerin ilki ve en büyüğü haksızlıkların cezasız kalmasıdır. Hakikate ne denir?
Hünkârım, sizin işittiğiniz ve gördüğünüz hiçbir suç cezasız kalmaz.
Ya benim işitmediklerim, görmediklerim?
Onların da mesulü benim hünkârım.
Bu lafını unutma.
Unutmam. Hünkârım, yarın Sinyor Gritti ve kız kardeşi için yemek veriyorum. Sizin de bizi şereflendireceğinizi umuyorum.
Geleceğiz elbet. Pargalı, şu bizim Leo Efendi'ye sor bakalım resimleri ne zaman görebileceğim? Bitiremedi gitti.
Zat-ı şahanenizin resmi bitti hünkârım. Sarayımızın duvarını şereflendirecek.
Ben görmeden daha sen mi gördün resmimi? Kötü çizdiyse herkesin ortasında asmasaydın keşke.
Siz endişe buyurmayın hünkârım. İnşallah siz de seveceksiniz. Hatice Sultanımla ben çok sevdik.
İyi, pek memnun oldum. İbrahim'le Hatice yarın akşam Venedik Doçu'nun oğlu Gritti ile kız kardeşini misafir edecekler. Sen de gelirsin, Gritti'nin kız kardeşiyle meşgul olursun.
Ne güzel. Ben o sarayı çok seviyorum.
Leo Efendi benim resmimi bitirmiş. İbrahim yarın akşam takdim edecek. Pargalı pek beğenmiş resmi. Vaka dediği gibi ise Leo Efendi'yi ziyadesiyle ödüllendirmek icap eder.
Günaydın validem.
Hoş geldiniz. Mustafa? Aslan parçam iyi misin?
Çok iyiyim. Annem de çok iyi.
Hocaya mı gidiyorsun?
Hasbahçe'ye gideceğim. Kılıç dersim var.
Daye, senle sonra bakarız defterlere. Hava pek güzel. Hadi hep beraber inelim bahçeye. Mustafa'mın talimine de bakarız.
Şeref verirsiniz validem.
Sultanım, ben de size güzel bir kuşluk hazırlatırım.
Ne hoş. Bugünümüz iyi başladı. Gel şöyle otur yanıma. Gülşah nasıl? İyileşmedi mi?
Daha iyi validem. Yaraları iyileşince dönecek yanıma.
Gülşah'tan memnun olduğunu biliyorum. Lakin dönmesin artık. Başka bir cariye bulsunlar sana. Onu yollayalım. Çera vaktidir.
Validem, Gülşah 10 senedir benim yanımda. Elim ayağım oldu. Kendimi ondan başka kimseye teslim edemem.
Daye, söyle bize soğuk şerbet göndersinler.
Validem, sultanım, bahçede olduğunuzu duyunca gelmek istedim.
Geçip şöyle otur. Mihrimah'la Selim'i de getirseydin keşke.
Söylerim şimdi, getirirler.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem, yüzünüzde güller açmış.
Çok şükür aslanım. Baksana, bütün sevdiklerim yanımda. Daha ne isterim? Bu akşam hep beraber burada yemek yiyelim. İyi olmaz mı?
Yarın akşam yeriz validem. Zira bu akşam İbrahim Paşa Sarayı'nda olacağız.
Öyle mi?
Şehzadelerle alakadar olurken aklımdan çıkmış. Hazırlanmam lazım.
Biz gelmiyoruz galiba.
Venedik Doçu Gritti'nin ailesi gelecek. Sohbet değil, devlet meselesi validem. Hürrem de Gritti'nin kız kardeşi gelecekmiş, onunla alakadar olacak. Gritti artık Devlet-i Aliye'nin resmi hizmetlisi validem. Bundan böyle Garp siyasetinde kafirin aldığı her nefesten haberim olacak.
Hayırlara vesile olsun. Sen böyle faydalı diyorsan öyledir inşallah.
Hünkârım, validem.
Sen hala burada mısın Pargalı?
Şimdi çıkıyorum hünkârım. Akşam için istediğiniz hususi bir şey var mı diye soracaktım.
Yok. Hürrem'le birlikte geleceğiz.
Sizleri ağırlamaktan şeref duyacağım.
Bugün ikindi vakti içim çekilmiş. Dalmışım. Rüyamda Hürrem'i gördüm.
Öyle mi? Hayırdır?
Karanlığın içinden sesi geliyordu sadece. Yardım et bana diyor. Sesini duyuyorum ama o yok. Göz gözü görmüyor. Bağırıyorum Hürrem buraya gel diyorum lakin o sadece yardım et bana diyor.
Artık ona kimse yardım edemez.
Efendim?
Bugün görmedim dedim. Lakin Nigar Kalfa söyledi, iyiymiş.
Neyse. Öyle garip bir rüyaydı işte. Yarın için ne lazımsa talimat verdim.
Gritti ailesini çok merak ediyorum. Özellikle kız kardeşini. İlk kez Frank bir asilzade göreceğim. Çok mu güzel? Çok mu zarif?
Sultanım, sizin güzelliğiniz, sizin zarafetiniz karşısında bütün kadınlar sönük kalmaya mahkum. Bu dünya alem Hatice Sultanım'dan daha güzel bir kadın ne gördü ne de görecek.
Akşam oluyor, hadi çabuk çabuk. Bak, o kaymak bir gevşek çıksın. Bir gevşek çıksın. Allah şahidim olsun, sürerim seni mutfaktan. Kuşhanede değil, yer içeri ocağına kaymak çekersin. Hatice Sultanıma beni bir mahcup edin. Topunuzu sürerim. Şakam yok bilirsiniz. Ya bu nasıl şerbet dökmek? Yavaş yavaş, yedire yedire, yedire yedire.
Şeker ağa. Bu ne bu? Tatlılar bu kadar mı?
Sümbül ağam, gözünü seveyim sen de ateş verme bize. Zaten ölüyoruz. Yetişecek, merak etme.
Aman diyeyim güzel yap. Hatice Sultanımız bilhassa tembihledi. Davet mühim, Frank misafirleri var.
Hay hay Sümbül ağam. Hay hay Sümbül ağam, yetişecek, meraklanma, yetişecek. Ya çok yavaşsın, elini çabuk tut. Daha öbür saraya gidecek bunlar.
Oh, çorba da ne güzel koktu yahu. Bir kase koy da Gülnihal'e götüreyim.
Sümbül ağam.
Koy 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 koy. Hadi.
Çabuk, hemen bir tabak çorba. Çabuk Sümbül ağama bir tabak çorba, çabuk.
Salon neden hala hazır değil? Sadıka, çiçekler nerede? Hünkârımız için kırmızı beyaz gülleri hazır etmemişsin. Bu Venedikliler mühim. Ama hünkârımız geliyor esas. Hiçbir şey eksik olmayacak. Yanlış olursa senden bilirim Sadıka. Şeker Ağa geldi mi?
Geldi sultanım, mutfakta.
Güzel. Sadıka sen gel benimle.
Sultanım,
Paşam, hoş geldiniz.
ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Ben de şimdi hazırlanmaya çıkıyordum.
Sultanım, sizin her haliniz muhteşem.
Bekleyin paşam, geliyorum birazdan.
Monica.
Signor Gritti, Signora Monica Teres. İbrahim Paşa ve Hatice Sultan sizi bahçede kabul edecekler.
İbrahim.
Sultanım.
Paşa Hazretleri.
Neredeydiniz? Bulamadık sizi bir türlü.
Ufak bir işim vardı, onu hallettim sultanım.
Paşa Hazretleri, Sultanım, kız kardeşim Monica Teres.
Vostra Signoria e nobildonna Hatice, vi ringrazio per questo vostro cortese invito.
Benvenuti, siamo onorati. Vi ringrazio anche in nome di Sultana Hatice.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hürrem,
Nasıl? Beğendin mi? Olmuş mu?
sen benim parlayan yıldızım, güneşimsin. Ne güzel olmuşsun, gözlerim kamaştı.
Gidiyor muyuz şimdi?
Gideriz. Birazdan.
Hatice Sultan. Doğru söyledi ben.
Evet, doğru.
Siz çok zarif, güzel.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Türkçeyi nasıl öğrendiniz?
Az Türkçe. Alvise öğretti.
Signora Monica Teres. Size lisanımızı öğrenmede yardımcı olabilirim. Tabii dilerseniz.
Evet. İsterim.
Genç yaşta eşinizi kaybetmişsiniz, üzüldüm. Taziyelerimizi kabul edin.
Taziyeleriniz için minnettarız paşam. İnsan kaderine boyun eğmeli. Aksi halde huzuru bulamayız.
Saray çok güzel.
Size gezdirebilirim isterseniz.
Olur. Gidelim.
Gidelim.
Alvise ha menzionato la vostra dedizione alla pittura.
İbrahim Paşa'yı çok kıymetli ressamlarla tanıştıracağım. Bu saraya davet edeceğim.
Ressam kim?
Kırımlı bir ressam. Adı Leo, sarayda çalışıyor. Arzu ederseniz İbrahim Paşa size tanıştırabilir. Değil mi İbrahim?
Ne buyurdunuz sultanım?
Kırımlı Leo'yu, ressamı bizle tanıştırmanızı söyledi Hatice Sultan.
Ha, tabii, tabii neden olmasın.
Sultan Süleyman Hazretleri, size kız kardeşim Monica Teresa'yı tanıtmaktan şeref duyarım. Size de Hürrem Sultan Hazretleri.
Sultan Süleyman. È un grande onore fare la vostra conoscenza.
Hünkârım sizinle tanışmaktan dolayı duyduğu onuru dile getiriyor.
Hoş geldiniz.
Sultanım.
Signora Monica Teres henüz Türkçeyi çok az konuşuyor hünkârım. Ona dilimizi öğrenmede yardımcı olacağım.
Dilimizi konuşmanız bizi mesut eder Signora Teresa. En iyi hocayı bulmuşsunuz.
Hünkârım arzu ederseniz yemeğe geçelim. Hünkârım, yemeğe başlamadan evvel size resminizi takdim etmek isterim.
Görelim bakalım.
Nasıl buldunuz hünkârım, beğendiniz mi?
Çok güzel.
Ne düşünüyorsun Hürrem?
Bayıldım. Çok güzel.
İbrahim Paşa, Leo Efendi'ye söyle yarın saraya gelsin. Bizatihi tebrik etmek istiyorum.
Gelemez hünkârım. Gitti. Ben yolladım.
Nasıl? Nereye gitti?
Rutenya'ya. Aşkını bulduğu topraklara.
Yolladın.
Hürrem Sultan. Haremde yaşıyor. Sultan Süleyman evli.
Benim 3 çocuğum var. 2 şehzade doğurdum.
Şehzade.
Yani prens.
Ha.
3 şehzademiz var. Hünkârımızın Mahidevran Sultan'dan da bir şehzadesi var.
Çok karısı var sultanın. 10, 100, 1000 kadın köle var diyorlar. Sultan kaç kadın oluyor?
Yalan. Yok öyle bir hatun.
Her sarayda harem vardır. Venedik'te yok mu?
Aa, yok Venedik'te. Kilise yasak dedi.
Senin anne ayrı, senin yok Ritti anne ayrı. Nasıl oluyor?
Benim baba 2 evlilik yapmış.
Hani kilise yasak demişti?
Benim anne kilise nikahlı, Alvize anne yok nikah.
Senin baba da kurmuş harem işte.
Nasıl? Nereye gitti?
Rutenya'ya. Aşkını bulduğu topraklara.
Kral Lajos Vatikan'dan yardım istemiş haberini aldım.
Etekleri tutuşmuş belli ki. Lakin korkunun ecele faydası yok.
Lajos'un destekçisi malum Şarlken. Kral François'ı hala esir tutuyor.
Hünkârım, François'ın annesine gönderdiğiniz cevap kulağına gitmiştir elbet. Desteğinizden haberi vardır.
Şarlken'in aklı varsa François'ın esaretini bitirir. Aksi halde kendi esareti başlar.
Siz sultanın kraliçesi?
Kraliçe yok bizde.
İsmin ne sen?
Sadıka.
Sen de Sultan Süleyman cariye.
Saraydaki tüm hatunlar hünkârımızın haremidir.
Nasıl? Ben yapmam.
Ben de yapamıyorum zaten.
Peki İbrahim Paşa, onun haremi var?
Hayır.
Yalnız siz. Başka yok?
Yok. Yasak. Böyle bir durumda paşayı boşarım.
Sultanım, müsaade ederseniz ben bahçeye çıkmak istiyorum.
Güzel. Biz de gelelim.
Destur!
Artık gitme vaktidir.
Hünkârım gitmeyin. Bu geceyi burada geçirseniz.
Başka vakit Hatice'm. Misafirperverliğinden ziyadesiyle memnun kaldım.
Teşekkür ederim.
Ben de. Çok özel bir gece yaşattınız bize.
Signora Teresa, sizi sarayımda ağırlamak isterim. Validemle de tanışırsınız.
İbrahim Paşa, biz acil konuşmamız lazım.
Telaş etme Hürrem Hatun. Sabah ola hayrola. Yarın konuşacağız.
Gidelim Hürrem.
Memnun oldum. Hayırlı akşamlar.
Paşa Hazretleri, Sultanım, müsaadenizle biz de gidelim artık.
Elbette. Signora Teres uzun yoldan geldi. Yorgundur.
Güzel bir gece. Ben yine gelmek isterim.
Ne kadar daha buradasınız?
Çok kalmayacak.
Bekleriz.
Paşa Hazretleri, Sultanım, bize de sizi yeniden ağırlama şerefini bahşedin lütfen.
İnşallah, inşallah. Hayırlı geceler.
Siz gelmiyor musunuz?
Geleceğim.